Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay bir pasta yapacağım. Kokostar pasta çocukların çok seveceği ve sizlerin de eminim beğeneceği bir pasta olacak. Hemen başlıyorum. Öncelikle kabıma iki yumurta ve bir çay bardağı toz şekeri alıp çırpmaya başlıyorum. Rengi beyaz beyaz köpük köpük olana kadar çırpacağız. Benim çok çok beyaz olmuyor. Çünkü ben köy yumurtası kullandığım için o sarılığı tamamen yok edemiyorum. Bir üç dört dakika çırpmamız gerekiyor. Köpük köpük olacak. Şimdi öncelikle bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Üzerine de bir çay bardağı sütümü ekleyip yine biraz çırpıyorum. iki yemek kaşığı dolusu kakaomu ekliyorum. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozumu da ilave edeceğim. Toplamda bir buçuk çay bardağı un kullanacağım. Önce yarım bardağını ekliyorum, biraz çırpacağım. Daha sonrasında da bir bardak, bir çay bardağı unumu da ilave edip çırpacağım. Bu arada fırınımızı yüz yetmiş beş derecede alt üst ayarda açtık, fansız bir şekilde. Fırınımız ısınmaya başlasın. Evet, karışımımız hazır şimdi. Kek harcımız gördüğünüz gibi rengi de çok güzel oldu. Şimdi turta kalıbı kullanacağım. Bir tatlı kaşığı, tepeleme bir tatlı kaşığı kadar da tereyağla kabımı bir güzel yağladım. Katı yağla yağlarsanız bu tarz kapları daha rahat çıkartabiliyoruz kekimizi. Ama kullanmıyorsanız tabii ki sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi kek harcımızı tamamen kabımıza alacağız.
Şöyle birkaç kez vuruyoruz içindeki kabarcıklar çıksın diye. Ve hemen fırınımıza gönderiyoruz. yirmi yirmi beş dakikada kekimiz pişecektir. Kekimiz pişti. Dinlenmesi için kenara aldık. Şimdi bir paket krem şantiyi ve bir bardak bir çay bardağı sütümü alıp krem şantimi iyice kabarıp köpürene kadar çırpıyorum. Şimdi de bir çay bardağı Hindistan cevizini ekleyip bir süre onu da çırpacağım. Hindistan cevizli krem şanti ara harcımız hazır. Şimdi kekimiz iyice soğudu. Servis tabağımıza aldık ve kalıbımızı çıkardık. Gördüğünüz gibi çok muntazam oldu ve yumuşacık bir kek oldu. O yüzden ben hiç sütle ıslatmayacağım. Ama kekiniz eğer kuruysa ıslatabilirsiniz. Zeytinyağı kullanıyorum ben özellikle, o yüzden daha da yumuşak düşüyor kekim. Islatırsam parçalanır. Sizin kekinizin durumuna göre ıslatma tercihi size ait. Şimdi Hindistan cevizli krem şanti harcımızı kekin orta kısmına alacağız ve üzerini düzleştireceğiz. Bu şekilde kesme aparatıyla veya farklı bir spatulayla daha kolaylıkla üzerini düzleştirebilirsiniz. Dengeli bir şekilde pürüzsüz bir hale getirelim. Bir tarafı ince, bir tarafı kalın olmasın. Çünkü üzerine ganaj yapıp dökeceğiz. Ganajımız bir taraftan akmasını istemeyiz. Şimdi krem şantimizi de üzerine boca ettik, düzleştirdik. Hemen dolaba kaldırıyoruz. Bir yandan ganajımıza başlıyoruz. Şimdi bir bardak içine aldım ben ölçerek. Tam yüz gram kullanacağım kremayı. Mutfak tartısında tarttım. Eğer ki tartınız yoksa böyle küçük bir çay bardağı da olabilir. Ölçerek. Üzerine de seksen gram bitter çikolata kullanacağım. Kremamı ocakta çok hafif erittim. Kaynatmıyorum iyice. Ocaktan indirmeye yakın çikolatalarımı aldım ve karıştırıyorum. Ocakta karıştırmıyorum çünkü bitter çikolata ocakta çok fazla tutunca daha da acıyabiliyor tadı. Başka bir kaba aldım ve soğumasını bekleyeceğim. Biraz yoğunlaşıp soğuyunca pastamızın üzerine dökeceğiz. Bir kutu krema kullanan arkadaşlarım da var ama yarım kutu krema bence gayet yeterli geliyor. Şimdi pastamızı dolaptan çıkardık. Üzerine ganajımızı akıtacağız.
Sadece orta noktadan akıtacağız. Etrafını gezdirmeye gerek yok. Ganajımız gayet yoğun oldu. Yoğun olduğu için o kendisi yavaş yavaş kenarlara ilerleyecek. Ben şimdi kaşık yardımıyla hafif dokunuşlarla kenara doğru alacağım. Böyle rastgele dökersek ganajımız dışarıya akacaktır. O yüzden bu şekilde hareket edelim. Yalnız ganajımızı dediğim gibi eritir eritmez kullanmıyoruz. Biraz yoğunlaşması gerekiyor. Pastanın üstünde su gibi olmasın. Şimdi böyle biraz oynatarak da kenarlara doğru getiriyorum ve dolaba kaldırıyorum. Yaklaşık ben iki saat tuttum. Acil servis yapacaksanız bir saat tutmanız da yeterli olacaktır. Çünkü ganajımız zaten çok çabuk donuyor. Gördüğünüz gibi ben bir buçuk iki saat tuttum. Tam iki saat bile değil. Ganajımız çok güzel olmuş. Şimdi kenarını süslemek için damla çikolata kullanıyorum. Ama siz ceviz, fındık, antep fıstığı ne arzu ederseniz ekleyebilirsiniz. Evet, kenarını damla çikolatalarla biraz süsledim. Şimdi servis yapmak için pastamızı keselim. Her kesişten sonra bıçağımızı da silmeyi unutmayalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri de açalım lütfen. Desteğiniz benim için çok önemli. Yorumlarınızı da bekliyorum. Beğenilerinizi de bekliyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok kısa sürede yapabileceğimiz bir pasta. Ve bir o kadar da lezzetli. Umarım beğenmişsinizdir ve sizler de denersiniz. Misafirleriniz için çayın, kahvenin yanına tercih edebileceğiniz çok pratik ve lezzetli bir pasta. Şimdi bir dilim alacağım tabağıma. Şimdi göreceksiniz ne ganaj akacak, ne bozulma, ne dağılma olacak. Çok kalın bir ganaj yapmıyorum. Daha kalın ganajları, yani bir kutu kremayla yaptığım ganajı daha büyük ve kaplayacak, pasta kaplayacak şekilde olanlara. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Deneyen herkesin eline emeğine sağlık. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.